Bugün sizlerle beraber Goat Simulator'da yer çekimi keçisi nasıl açılır onu söyleyeceğiz. Şimdi Goat Simulator'umuza girelim bir. Şimdi arkadaşlar oyuna girdiğimiz gibi önemli biri olmamız lazım. Şimdi nasıl olacağını söyleyeyim. İnşaata gideceksiniz. Orada bir delik olacak. Oradaki deliği alacaksınız ikinci kattan. Onu da yeşil şeye götüreceksiniz. Tren yolunun oradaki yeşil topaya. Ondan sonra yanına gideceksiniz. Otomatikten delinecek o. Şimdi oraya gideceğiz. Sonra oradan gidip pencereden atlayacaksınız. Biliyorsunuz onu. Arkadaş bir başla da oynuyor artık. Bir dakika oldu.
B. B.
Neyse.
B.
Açıl açıl. Arkadaş açılsana. Açıl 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 açıl. Dance.
Giy ayakkabını, al şarj aletini.
Dance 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 my hands dance.
Odasının camını kapat.
My hands dance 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 my hands dance my hands dance. Many dance dance dance.
Şarj aletini yere sürükleme.
Oh, mommy, mommy, oh, mommy, mommy, me, oh, oh, mommy, me, oh, mommy, mommy, me. Arkadaşlar girdik. Anne kapıyı aç. Tamam. Mami, mami, me, mo. Mami, me, mo. Mami, mami, me, o. Mami, me, mo. Mami, mami, me, mo. Mami, me, mo. Mami, mami, me, o. Mami. Şimdi örümcek keçi olarak inşaata yardırsana oğlum ya bir. Seni 5 saat inşaata mı götüreceğim şimdi? Seni 5 saat. Zaten önümüzde. Aa, kafamı kırdım. Neyse. İkinci kata A atalım inşaatın. Oo, çok iyi attık. Geberdim.
Arkadaş. Ya arkadaş bir yukarı. Sonra arkadaş. La bir dur ya. Şunu yapmayı mı bilmiyorum ben daha. Şunu yapamıyorum arkadaş. La bir çık. Ha. Neyse şimdi ikinci kata geldik. Ve burada bir şey olacak. Bu deliği alıyorsunuz. Şimdi ben bunu götüreceğim. Bakın. Bunu ta oraya götüreceğiz. Ve of. Hızlı ol, hızlı hızlı. Şimdi arkadaşlar delikte de diyor. Şimdi buradan giriyorsunuz. Kendiniz hızını kontrol edebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada neyden çekiyorum deseniz VPlay'dan yüklemiyor. Ha, VPlay değil. Bir tane oyundan, neyse yüklemeyi unutmayın da ben pencereden gelin. Girdiniz bu konforlu yere, buraya geleceksiniz, bu küçük alana. Sonra bunun üstüne atlayacaksınız. Ve uçtunuz. Lan ne oldu? Tam gideceğim zaman mı oldu bu? Gideceğim yere. Arkadaş. Ne güzel oynuyorduk. Tam da fırlayınca mı olur ya o? Ya! Neyse oradan sonra zaten karakter oluyor. Siz halledersiniz. Bay bay. Ve bitti.
Bir soğuk buradan mı? Vallahi anam koltuğu tüm çamur etmiş. Ömür bak harbi canımı sıkıyorsun. Vallahi baban gebertir bak seni.
Neyse hadi bay bay.